yetmiş beşinci günün sabahında hayalleri için saat yedide gözlerini kırpmadan bu videoyu bekleyen, bu soruyu bekleyen hocam atın da çözeyim çünkü hayallerime ulaşmak için bir gün daha kârdayım diyen tüm tayfama günaydınlar. Haydi başlayalım sorumuza. Neymiş sorumuz? Bak güzel tayfam, soruya dikkatli bakalım. Yukarıdaki torbaların dört tanesinin içerisinde her birinin ağırlığı on gram olan, iki tanesinin içinde de her birinin ağırlığı altı gram olan bilezikler vardır. O, birinci torbadan bir tane, ikinci torbadan iki tane, üçüncüden üç tane, dördüncüden dört, beşinciden beş, altıncıdan da altı tane bilezik alınıp tartıldığında ağırlıklarının toplamının yüz seksen altı gram olduğunu görmekteyiz. Buna göre torbaların hangilerinde kesinlikle altı gramlık bilezik yoktur? Bak güzel tayfam, mantığımız şu. Normalde böyle eksik olan veya hatalı olan sorularda sanki hata yokmuş gibi işlemi yaparsın. Yani hocam birinci torbadan bir tane, ikinciden iki tane, üçüncüden üç tane, dördüncüden dört tane, beşinciden beş tane, altıncıdan altı tane aldığımda kaç gram yapardı? Normal hatasız olsaydı, hepsi on gram olsaydı o halde on parantezinde bir artı iki artı üç artı nokta nokta altıya kadar olan gramdan on çarpı n çarpı n artı bir bölü iki. Dolayısıyla iki yüz on hatasız olsaydı. Hatasız iki yüz on gram. Peki hocam hatalıysa ne yapacağız? Peki ne kadar hatalı? Önce onu bir tespit edelim. iki yüz ondan ben yüz seksen altıyı çıkartıyorum. yirmi dört gramımız eksik geldi. yirmi dört gram eksik. Peki ben neyi biliyorum? Her biri altı gramsa demek ki her bir bilezik dört gram eksik tartılacak. Her bir bilezik dört gram eksik tartılacak. O halde düşünüyorum. dört gram eksik olacağına göre yirmi dördü gelelim dört grama bölelim. Dolayısıyla altı tane bilezik arıyoruz, tamam mı? altı tane bilezik arıyoruz. altı bileziğimiz neymiş? Her biri altı grammış. Tamam hocam, iyi de altı nasıl yapacağız? Şimdi düşünelim. Ben ne yapıyorum? Birinciden bir, ikinciden iki, üçüncüden üç vesaire vesaire diyorum ya. O halde ben birinci hatalı dersem, birinci hatalıysa yani altı gramlıksa bundan bir tane aldım. altı bilezik alacaksam beşinci de hatalı olanlardır. Yani eksik olanlardır. Bundan da beş tane alırım. Dolayısıyla altı bilezik aldım. Her bir bilezikte dört gram eksik varsa altı kere dört yirmi dört gram eksik çıkacaktır. O halde benden de istediği yirmi dört gramsa bir ve beş kesinlikle ola, pardon kesinlikle demeyelim, olabilir diyelim. bir ve beş. Ama bana neyi soruyor? Kesinlikle altı gramlık bilezikler yoktur'u soruyor. Peki geldim. İkinci hatalı olabilir dedik. İkinci hatalı olursa buradaki ifademizden iki bilezik aldım. Dolayısıyla altı taneyi tamamlamak için dördüncü hatalıdır dedim. Bu da tamam. Toplam altıyı tamamlasın.
Dolayısıyla burası dörtten dolayı dört bilezik geldi. Toplam altı bilezik yaptı. altı kere dört yirmi dörtten yine yirmi dört gramı bulmuş olduk. Bu da tamam, yirmi dört gram eksik dedik. Şimdi bir olanları eledim. beş olanları eledim. Çünkü hangilerinde kesinlikle diyor yoktur diyor. iki de var, üç de yok. Yani bunların ikisini de sağlayacak. İkisini. Şimdi gelelim ifadenin devamına. ikiyi eledim. Çünkü iki de olabilir dedik. ikiyi eledim. üç ve altı neden yok? C şıkkı cevap olarak neden? Şundan dolayı. Eğer üçüncü de, üçüncü torbada hata varsa, hatalıysa bu durumda üç bilezik aldım. altıya tamamlamak için üç bileziğe daha ihtiyacım var. üç bileziği nereden alıyordum? Üçüncüden almak zorundaydım. Çünkü adam ne diyor? İkinciden iki alıyorsun, dördüncüden dört alıyorsun, üçüncüden üç alıyorsun, üçüncüden üç. Şimdi üçüncüden üç aldım, üçüncüye daha ihtiyacım var. Aslında üç numaralı torbadan şu an kaç tane almış oldun? altı tane bilezik almış oldun. E sana diyor ki adam üçüncüden üç tane alacaksın. Sen ne yaptın? altı tane aldın. Dolayısıyla üçüncüde kesinlikle altı gramlık bilezik yoktur. altıyı da gösterelim. altıncı hatalıysa, yani hatalı bilezikler altı numaralı torbadaysa altı tane bilezikten dolayı zaten benden istediği altı bileziği tamamladım. Dolayısıyla ikinci torbada eksik olan bileziğin bulunmasına ihtiyaç yok. Ama ne diyor soru? İki tanesinin içerisinde altı gram var diyor. Şu an sen altı bileziği ne yaptın? Dikkat edersen altı tane bileziği hallettin, sağladın. Dolayısıyla ikinci bir hatalı torbaya, eksik olan torbaya ihtiyaç duymadın. Dolayısıyla burada altı numaralı torbada da ne yaptık? altı gram bileziklerin bulunamayacağını söylemiş olduk. Yani belki mantık olarak zor gibi gelebilir ama işlemlerde değer olarak verdiğinizde, tek tek yaptığınızda daha da net anlayacaksın güzel tayfam. Burada biraz daha işi e, detaylı anlatmaya çalıştım. Detaylı anlatabildim ümit ediyorum. Anlamadıysanız yorumlar kısmına hocam ben şurayı anlamadım dediğiniz zaman ona da cevap olarak dönüş yapacağım. O yüzden bundan sonraki yetmiş altıncı günde daha güzel sorularla, ufkunuzu açacak sorularla buluşmak ümidiyle. Şimdilik kendine dikkat et. İyi çalışmalar güzel tayfam. Hoşça kal.